Pancar üretici çiftçimiz, bizim on bin tane üyemiz var. Pancar çiftçisi. Kayıtlı olarak, resmi kayıtlı. on on iki bin arası işte. iki yüz elli bin ton resmi kotamız, Elazığ pancar kotası. Ee, bizim çiftçi olarak en büyük sorunumuz Elazığ Şeker Fabrikası'nın çiftçilerin mağdur olması. Ee, pancarımız e, zamanda alınmıyor. Fabrikamız üç gün kapalı, dört gün açık. Bunun amacı da malum fabrikamızın kapasitesi çok düşük olduğu için bunu bir türlü biz yetkililere sesimizi duyuramadık. üç beş yıldır maalesef bakanlarımıza söyledik. Sayın Tarım Bakanımıza tekrar buradan sesleniyoruz. Elazığ Şeker Fabrikası'na bir el atmalarını ricada bulunuruz. İnşallah çiftçilerimize bir yardımcı olurlar bu konuyla ilgili.
Peki dokuz yüz altmış.
bin dokuz yüz elli beşten beri fabrikamız kurulmuştur. elli beşten bu yana Elazığ pancar çiftçiler pancar ekmektedir. İşte zamanda çiftçimiz pancarını teslim edemiyor. Çok büyük sıkıntıları var. Bunun amacı da işte dedim yine diyorum, kapasitenin çok düşük olduğu. bin yedi yüz ton günlük kapasitesi Elazığ Şeker Fabrikası'nın kapasitesi bin yedi yüz kestiği için çiftçi de mağdur bu konuda. Maalesef yani pancarı haftalarca tarlada kalıyor. Silo yapıyor, maliyeti yükseliyor. Çok mağdur bu konuda çiftçimiz. Biz de bir çiftçi olarak mağduruz yani.
Peki.
Ben de kendim de ekiyorum, kendim de çiftçiyim. Ama çok büyük mağduriyet yaşıyoruz bu konuyla ilgili.
Peki.
Bir nevi iyi yani. Yine maliyetler yüksek. Girdi maliyetleri çok yüksek olduğu için yani çok bir kar şeyinde değil şu, şu, şu anda çiftçilerimiz. Yani düşük bir kar amaçlı ekiyor artık. Bekletiyor işte, günlerce bekletiyor, haftalarca bekletiyor. Fabrikadan randevu sistemiyle geliyor. O da üç gün diyorum ya kapalı, dört gün açık. Fabrikamızın kapasitesi düşük olduğu için üretemiyor, fabrika da üretemiyor. Üç tane ana şey çok eski, kuruluştan bu yana hiç değişmemiş. Türbin dairesi, kazan dairesi, kireç ocağı. En büyük sorunumuz da fabrikamızın bu. Bu üç ana şeyleri değişmesi lazım. Yani kazan dairesi, kireç ocağı. Bunlar, bu üç ana kalem değişmeden maliyet yükselmez. bin yedi yüz tonla gidiyor böyle yıllardır. üç bin beş yüz, dört bin olsa, üç bin beş yüz de olsa çiftçi, Elazığ çiftçimizi çok rahatlatacak bir şey yani. Yetkililerimize intikal ettik bu konuyu. Tarım Bakanımız da bilgisi vardır Elazığ Şeker Fabrikası'nın yani tahminimce. Yani vekil, sayın vekillerimiz intikal etmiş, söylemişler.
Programı almışlar ama bir türlü kaç yıldır henüz yapılmadı, değişmedi. Yani bir revize yapılmadı fabrikamıza. Sorunumuz bu işte. En büyük pancar çiftçilerin sorunu. Maliyetler, akaryakıt fiyatları, işçilik maliyetleri, nakliye bedelleri düşük olduğu için nakliye bedelleri çiftçi yarısını işte fabrika karşılıyor, yarısı çiftçi cebinden karşılıyor. Maliyetler yüksek, gübre fiyatları, bunlar hep girdi maliyetleri çok yüksek. yüz ton kotam varsa ben çiftçi olarak örnek diyorum. yüz on ton yatırırsam, yüz yirmi ton, yüz elli ton yatırırsam yüz tonun üzerinde fiyat düşüyor. Kota üzerindeki, yani kota üstünde fazla pancar yatıramayız biz çiftçi olarak hep, yani aynı bütün çiftçiler. Düşük de olursa yine fiyat düşüyor. Aynı fiyattan. üç bin yedi yüz elli tahminimce şu anda devletin primleriyle verdiği fiyat bedeli. Ama kotayı doldurmasan, poları doldurmasan, divizyon dediğimiz şeker oranı, onu tamamlamazsan fiyat düşer. iki bin lira, bin yedi yüz, bin dokuz yüz liraya kadar düşer. Kota ve e, polar tamamlamadıktan sonra tekrar fiyatı düşüyor. Geçen sene e, bin yedi yüz elli liraydı taban fiyat. Bu sene üç yüz elli lira, iki bin üç yüz elli lira. Maliyetlerimizi kurtarmıyor tam olarak. Bir nebze yine de idare ediyor ama tam bir kar şeyi yok çiftçide. Ee, yaklaşık geçen senenin bu seneki fiyat artışı yüzde otuz beş bir fiyat artışı oldu. Devletimizin pancar çiftçisine verdiği fiyat. Ama yeterli mi? Değil yani tam çiftçi olarak. yüzde elli olsaydı daha iyi olurdu. Daha kar imajı çiftçi için yararlı olurdu. Maalesef devletimiz bunu tam olarak vermedi. Ya da işte girdi maliyetleri yüksek olduğu için çiftçimiz de tam bir kar şeyine ulaşamadı yani. E, talebimiz işte Elazığ Şeker Fabrikası olarak konuşuyorum. E, fabrikamızın kapasitesini yükseltmek, Tarım Bakanımıza bunu iletmek istiyorum. Buradan duymasını istiyorum. Elazığ Şeker Fabrikası'na bir el atmasını istiyoruz. E, kapasitesini yükseltmesini istiyoruz. En büyük çiftçi sorunumuz Elazığ olarak bu, bizim pancar çiftçisi olarak. Fiyat e, şu anda yüzde elli verseydi daha memnun olurdu çiftçimiz. Yani maalesef yüzde otuz beş verildi bu sene. Ama girdi maliyetleri yüksek olduğu için tam çiftçiyi kurtarmıyor bu fiyat yani.